Duyuyor musun? İyi misin? Çocuğun yanında mı? Tamam, kurtaracağız seni.
Azize bak, sen bir annesin. Aşağıdaki herkesin şu an annesi sensin.
Aa, senin ellerin çok güzelmiş.
Hayır. Hayır, hayır.
Yitirilen canlar. Nefesler tutuldu.
Abla çok korkuyorum.
Tamam, hiç korkma. Korkacağın hiçbir şey yok.
Tut elimi sık.
Sana çok güveniyorum abi.
Ben seni kurtaracağım Ela, tamam mı?
Biz devletiz abla, gel.
Allah.
Gel gel gel. Gel.
Umutlar.
Tamam, çıkaracağız Güney.
Babam Ela'yı gider misin?
Dedik.
Seni almadan gitmeyeceğiz.
Tamam abla, gördüm, şimdi yardım edeceğim sana.
Türkiye tek yürek.
1, 2, 3. Çek abi, çek çek çek. Geldik. Helal sana.
91 saat sonra mucize. Uzun bekleyiş.
Bütün her taraf mahvoldu ya. Allah'ım acı sen bize ya Rabbim ya.
Evet, şu an araba gidiyor. Bakın.
Anam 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 anam, görüyor musunuz efendim, bakın.
Mucizeler.
Abi elinde kovayla nereye koşuyorsun?
Nereye koşacağım? Karınca
Artık yeter. İçimiz yandı. İsimler değişti, yerler değişti ama hiç sonu gelmedi. Aleyna Çakır, Pınar Gültekin, Duygu Delen, Melek Aslan, Büşra Yavaşkul, Gamze Açar, Şeyda Yılmaz, Aylin Sözer,
Nereden çıktı bu kadına şiddet? Nereden çıktı bu kadın cinayeti? Fiziksel olarak güçlü olabilirsiniz. Böyle bir ayıp olur mu?
Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı. Koronavirüsle mücadelemizde bugün ilk kez bir hastamı kaybettim. 89 yaşındaydı.
Bana yaklaşmayın.
Hasta olan taksın yani.
Ne var ya? Adam beni gafil aldı. Gezdim gördü yakaladı.
Geri de takacaksın.
Senin gibi pis insanlar yüzünden bak.
Takmıyorum.
Maske takma oranının düşmesi söz konusuysa risk artıyor.
Ne kadar? Görüşeceğiz kesinlikle.
Bizim maskeli ve mutlak ve mutlak mesafeli olmamız gerekiyor.
Türk halkı değil miyiz? Hani biz bir şey topyekün savaşmaz mıyız?
Ben geç kaldım. Sizlere sakın kalmayın.
Koronasın dediklerinde dünyam yıkıldı.
Durum tahmin edildiğinden çok daha vahim.
Uyutacağımız zaman bile kafamızı çeviriyoruz çocuğumuzu. Hani nefesimiz ona değmesin diye.
Servisleri, yoğun bakımımızı veya hastaların durumunu görürlerse çok daha dikkatli olacaklarına eminim.
Burası bizim görev yerimiz. Burayı bırakmayacağız da zaten.
Maske istisnası diye hiçbir şey söz konusu değildir. İstisnasız maske.
Siz gecesini gündüzüne katan, görevini icra eden sağlık çalışanlarına şükranlarımızı sunuyoruz. Dikkat!
Türkiye sizinle gurur duyuyor. Sağlık çalışanları da artık çok yoruldu. Onların arasında da çok hastalarımız çıkmaya başladı.
Virüs mutasyona uğradı ve kuluçka süresi 49 güne kadar uzadı.
Sinovac aşısı ilk planda 3 milyon olarak gelecek biliyorsunuz. İlk aşıyı olan kişilerden biri olacak.
Müjde, doğalgaz.
Fatih sondaj gemimiz 320 milyar metreküp doğal gaz rezervi keşfetmiş durumda.
Fatih Sondaj Gemisi.
Doğal gaz rezervi miktarı 405 milyar metrekübü buldu. 405 milyar metrekübü.
Ayasofya. 86 yıl.
Ayasofya'nın dirilişi, Fatih'in fetih ruhunu şad etme yanında Akşemseddin'in maneviyatını, Mimar Sinan'ın estetiğini ve zevkini de yeniden gönlümüzde canlandırmaktadır.
İlk Cuma. Karabağ Zaferi.
Küçücük bir bebek çıktı. Cansız bedenine dokundum. Cansız bedenine dokundum. Küçücük. Eli elime değdi.
Bəzi torpaqlarımız işğaldan azad olunub. Gözümüz aydın olsun.
Bugün bu müjdəni mən burada Şəhidlər Xiyabanında doğma xalqıma verirəm.
Pandemi. Dünyayı kurtaracak çift.
Aşının etkinlik ve vatandaşımız için güvenilirliğini önemsiyoruz. Fiyatını değil.